Herkese merhaba arkadaşlar. Resident Evil 4 Remake'nin, bundan sonra remake demeyeceğim çünkü çok değişik bir kelime. İkinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Korku dolu seri, korku dolu anlar. Korku aslında sevginin birleşmesini sağlayan sebep sonuç ilişkisine bağlı bir yer. Neyse şaka maka, önceden ne olmuştu arkadaşlar? Bak bu bizi kaçırmıştı en sona. Şimdi başlıyor diyor. Ne bir... Oo, fantazike, pompake, kelepçeke. Bizi yine kelepçelemişler arkadaşlar. Onun kalın yarrağını Leon kaldıramaz.
I guess.
Hadi sökün lan. O kadar kası boşuna mı yaptınız? Evet arkadaşlar, şeyden söktüler.
Not healthy.
Oo! Leon bir şeyler yap Leon. Her zaman kaslı ve yakışıklı adamlar bir şeyler yapar. Boğ onu. Zombi boğuyorlar amına koyayım. Zaten zombi ölü bir varlık. Boğarak eline bir şey geçmez, ancak kafasını kopartman lazım. Çekil! Ulan anahtarı aldı gidiyor.
Amigo.
Amını siktim he. Hazır bu zombi burada yatarken.
Adam öldü amına.
Lok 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 lok. Karanlıktan korkuyorum patron. Beni buraya itelemeyin. Ölü, ölmek, mezar. Oyun bundan ibaret. Mutfak bıçağı buldum şu zombinin içinde arkadaşlar. Çok seri bıçak kullanırım ha. Bunu bana eğitimde öğrettiler. Örneğin bununla deneyelim. Amigo ne oluyor orada? Ne oluyor orada içeride? Selamun aleyküm kardeş. He. He he. Bunu sessizce öldüreceğim arkadaşlar. Çok sessiz olmam lazım. Hop amigo! Yarako! Yat aşağı. Bir mutfak bıçağı daha bulduk. Meyve bıçağıyla adam doğuruyoruz ya. Eşyalarımı da karşıki tarafa koymuşlar. Adamın elinde balta var, bende mutfak bıçağı. Böyle mi adaletli dövüş olur? Gel amını siktimin oğlu. Sinyor ben seni bıçak çekerim hop! Ulan ne oluyor bir anda? Hop! Oo, seri çekersin he. Fareye bak fareye. Kedi görse kedi kaçar amına koyayım. Ben ne yapayım bu fareye şimdi? Her şey mutasyon geçirmiş. Ulan bu insan genetiği ne kadar tuhaf ya. Her yarrak oluyor amına koyayım ya. Herhalde arkadaşlar şu an kanalizasyondayım. Bok gibi kokuyor adeta. Gel lan. Amına oğlu. I am FBI ajanı. Gel lan. Yeşilini ver. Of. Kafan güzel olsun. 7,5. Leon tekme at bu piçe Leon. Aletlerimizi bulduk. Tabanca da dair. Hepsini aldık arkadaşlar. Buradaymış.
I'll be taking these back.
Yeşil bitki, mermi, mutfak bıçakları. Kaşık, çatal, az kullanılmış tuvalet kağıdı. Aha. Aha.
Buraya yabancı. Bu kim lan? Yakışıklı birine benziyor ha. Çok havalısınız abi, siz kimsiniz?
Do some business.
Evet, herhalde ki arkadaşlar bu tahmin ediyorum ki dükkan. Hani Resident Evil 8'de özgüven aşkımdan biz eşya satın alıyorduk ya. Şimdi de bunda eşya satın alacağız. Tüccarmış. Bu safirdir, yakuttur, elmastır, dolardır. Hepsini bunları satacağız. Tavuk yumurtası 500 dolarmış. 500 altınmış lan. Vay amına koyayım. Keşke o tavukların götünden zorla yumurtaları alsaydım. Şimdi tabancayı biraz güçlendiriyoruz arkadaşlar. Level 2'ye çıkartıyoruz. Şarjör kapasitesini de arttıralım. Usta ben gidiyorum, hakkını helal et. Yani değerli bir müşterinim ha. Götüm sıkışınca arada bir yardıma gel. O kadar dükkanda malzeme var. Bir pompalı kap gel bana yardıma. Esnaf dayanışması deniyoruz buna. Bak hep derim bu lafı. Sürekli dayanışma yapalım ama asla birbirimize dayamayalım ya. Avarago yoksa avokado mu canın çekti? Ha, aşerdiysen gideyim getireyim, ne de olsa senin kocan olduğum için bu benim vazifem. Bunlar niye bayılmıyor ya? Ti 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 daha ölmemiş, daha ölmemiş, işini bitir. Ah! Can çekişiyor. Benim hiç kimseye katlanacak zamanım yok. Ben Leon Kennedy. Kennedy ailesinin en vasıflısı ve yadigarı. Şuradan atlasam öler miyim? Amına kodumun cahili seni! Bir köylü, iki köylü, üç köylü, dört köylü, 14 köylü, hem de delirmiş hay ninna, hay ninna, hay ninna. Amına ko... Eşekler kendilerini patlattılar ha, ben bir şey yapmadım. Hepinizi tekmeyle alırım lan. Amına... La ile sallama. Niye bu kadar asabisiniz he? Kim sikmiş sizi? Size sadece ben yardımcı olmaya geldim emmi. Al senin kefene tekme. Hop. Çekil önümden yabancı. Bayıl lan. La! Nasıl da kaçık. Uf. Ya amına siktim ben piçi. Nereden çıktın sen? Burada kimse var mı? Kitli. Lan niye her taraf kitli? Bir çilingirci çağırırım hepinizi siker ha. Aa, ne oldu sana amına koyayım? Bilmiyorum ki. Tekme mi yemek istiyorsun? Lan. Ay! Boşçu boşta orospu çocuğundan şey yedik ya. Çekil dayı! Ay! Ben tutturana kadar. Oo. Bir tane bombacı var, o çok iyi çalışıyor ha. Gım. Sonsuz karanlığa. Ananı sikeyim senin bombacı. O bombacı kimdir? O bombacı kimdir? Bana onu gösterin. Bak bak. Amını siktim, bir de insanın koşu yoluna bomba atıyor. Bunu nasıl ayarlıyorsa. Şşş. Ulan ne kadar güzel tekme atıyorum lan. Beni yaşatan bu tekmelerimdir. Vi! O kadar güzel atmıyormuşum. Arkadaşlar dayanamıyorum. Bitir işini. Sessiz ve derincen. En kıyıcıları Leon abi.
Ulan size barış ve huzur getirdim. Barış ve huzur. Gım. WWE Champion John Cena. Ne sen nedir arkadan sinsi sinsi amına koyayım bayır domuzu gibi yaklaşıyorsun. Ay lan! Ne sen nedir arkadan geliyorsun? Hı? Kocamı mı kıskan? <laughs> Ne kocası be? Siz akşama kadar kısır yiyin, kocanızın dedikodusunu yapın lan. Bak hele bak. Ucu be. Mutasyon senin neyine be? Lan. Lan! Hep sürekli birilerini arıyoruz. Sürekli birilerini arıyoruz. Şuradan gitmem lazım galiba. Lan ben madalyonu bulmuşum zaten amına koyayım ya. Tak tak. Zaten bendeymiş. Ben de diyorum niye sabahtan arıyorum bir şey bulamıyorum. Tam böyle oturtturalım. Lan çevirsene bunu bana doğru. Oldu. He. Zeka her şeydir evlat. Manuel çevirme işlemi. Bunu bir ay boyunca yapın var ya. Kol kasınızdaki farkı siz kendiniz göreceksiniz zaten. Evet. Yeni bir diyar. Bu kahpeyi de sinsice öldürelim arkadaşlar. Hiç gürültüye gerek yok. Arkasını dönecek kadar zeki bir insan değil zaten. Hadi be, hızlıca gidip arkadan dayayacağım lan. Hadi lan. Ay! Ay onlar beni arkaladı. Ay ulan en fazla bu kadar büyük tuzağa düşebilirdim ha. Üf, yavaş olun. Yavaş olun, sizin karşınızda da çocuk yok ha, bir onluk delikanlıyım. Ulan o kadar zor durumdaysanız gelin sizi psikiyatriste götüreyim lan. He? 500 dolarınız varsa gayet de sizi tedavi edebilir yani. Bu kuncuk da ne böyle? Eğilip geçmem lazım. Arkadaşlar doğruyu söyleyin, siz böyle bir ortama düşseydiniz mücadele mi ederdiniz? Yoksa pes mi ederdiniz? Ben direkt olarak ne yapardım biliyor musunuz? Bu kadar korktuktan sonra hemen kafamı şu duvara vura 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 ya kendimi bayıltırdım. Ben korkak bir insan. Karga, sana da sıra gelecek demiştim. Bana saldıranı vururum duvara. Seçim günü basın bana muhtara. Saçma bir tane şey oldu lan. Seçim sloganı olmaz bundan. Ben bu köyün muhtarı olmak istedim. Ama ne araba sesi geliyor bir yandan da hız. Lan sikik sen niye her yerde ben karşıma çıkıyorsun sikik. O zarı senin müsait bir yerine sokarım ha. He? Ya tek gelse bir şey olmaz. Bırak beni kadın bırak. Çok çok mu güzelim ha? Ben zavallı bir insanım. Oo. Yahu insan gibi vurmuyorsunuz ki siz usta. Yanlışlıkla ki arkadaşını kesti piç. Of. Of! Bıçağa karşı zar. Amına koyayım şu çıkan ateşlenmeye bak. İnsan azar bunda. Güm. Lan bu niye devrilmiyor? Bu kim ki böyle? Arkadaşlar sürekli kaçınmamız lazım bundan. Çok pis bir adam bu ha. Siz bakmayın böyle sevecen olduğuna. Hop.
Sen götünü kaldırana kadar ben seni sikerim oğlum. Peşleme beni. Peşleme ne olursun. Yaklaşma, perişan olursun. Çıldırıyor oğlan. Ne oldu he? Testerenin pili mi bitti? Ananın am suyu mu bitti? Zümrüt buldum. Sen o pörtlemiş gözlerine veririm ha, bir daha adam ol. Ulan hele bak hele. O kadar kötü kokuyor ki bunun bu göt deliği. Anlatamıyorum. Bayılacağım şimdi. Ulan az kaldı gidiyorduk ha, bunu görmüyordum neredeyse. Bu da arkadaşlar kurulu bomba düzeni. Ama işte ben özel timde çalıştığım için onu çözebiliyorum, öyle bir yeteneğim var. Ya ben size söyleyeyim, olayın hikayesini anlatayım. Biz bir tane kızı arıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Herhalde ki Leon Kennedy buna aşık. Bu yolculuğun sonunda ona kavuşacak mıyız bilmiyorum. Ben öyle duydum hikayeyi. Ya ben eve girmek istemiyorum. Evler çok dar ya. İnsan kaçacak alanı bile olmuyor ya. Onun bu ne? Ama evleri zengin evine benziyor ha. Şu tahta var ya çok pahalı. Bu şey ağacında yapılıyor arkadaşlar. İsmi ne diyorsun ismin? Meşe ağacı, meşe. Valla burası baya bildiğin lüks ev ha. Tabakta insanca yemek yenilebilecek üzüm meyve var. Kafa mafa bekliyordum ben burada. İki tane tipsizin fotoğrafı vesikalık. İşime yaramaz. Zaten yüzleri çizilmiş. Buranın içinde insan olmadığı ne malum? Çünkü tam insanın sığabileceği bir dolap var orada. Şöyle açalım. Allah'ım sen yardım et. Şifre mi var burada bir de? Üst kata çıkıyorum yatak odasına. Bana şans dileyin arkadaşlar. Aa öyle vurma ne olursun gibi sesler duyarsanız arkadaşlar şaşırmayın. Çünkü üst katta bizim nelerin beklediğini bilmiyoruz. Oyunu kaydedelim. İnsanlar efendilerine büyük bir hürmetle en değerli eşyalarını sundular. Yaşlı çiftçi en iyi mahsullerini, çoban en besili domuzunu, dilenci kadın ise canı bildiği bebeğini. Efendileri bu hediyeleri gördüğüne memnun olmuştu. Ya arkadaşlar size diyorum ya, bu tarikatın başında biri var. Bu insanları kullanıyorlar. Büyü müyü yapmışlar amına koyayım. Yaşlı çiftçi sana niye en güzel patatesini versin? He? O çobanın ne suçu var? Dilenci kadın bile bir şey veriyor amına koyayım ha. Bebeğini veriyor. Açalım şurayı. Açamıyoruz. Çok güzel. Oğlum ben bu evden bir şey anlamadım. Bu evde ne var ya? Ulan hayalet zannettim. Amına koyayım. Şuranın şifresi ne usta? Korkutacaksan korkutun beni be artık, yeter ha. Oy. Ay banyo. İlk defa temiz bir yabani görüyorum. İşini burada bitirelim. Sayın seyirciler bak gördüğünüz üzere eski model klozet. Böyle buraya bir tane tahta koymuşlar. Çukur açmışlar baya. Dünyanın en büyük göt deliği bile burada rahatça sıçabilecek derecede. Bokun nereye gittiğini ben bilmiyorum. Herhalde bir kanalizasyona mı bağlanıyor, orada kalıyor mu zaten bilmiyorum. Eski model tuvaletler ama böyleydi. Ve tuvalet kağıdı da kullanıyorlar. Taharet musluğu yok bunlarda. Bizi yadırgamak düşmez bize.
Havlu var. Havlu var, lavabo yok işte, öyle psikopatlar siz düşünün. Lan bir dakika bir dakika. Şu kitapta yazanlar şifre miymiş lan? Şurada yazıyor arkadaşlar. Yok yaşlı çiftçi en iyi mahsulünü verdi. Yok domuzunu bebeğini verdi. Bunlar şifre. Mahsul, domuz ve bebek şifre. Dolabın şifresi. Yeni anladım amına koyayım. Ben sabahtan etrafta şifreyi arıyorum. Sadece aklıma o kitap geldi bir daha. Gidelim o dolabı açalım. Tabii o dolabın içinde ne çıkacak zerre bilmiyoruz. Neydi lan? Mahsul. Mahsule benziyor. Domuz. Bu domuz mu amına koyayım? Boğaya benziyor lan. Sonra da bebek. Nasıl oluyor böyle bir şey? Ulan acaba domuz bu mu lan? Kaplumbağaya benziyor bu da. He. Kaplumbağaya benzeyen şey domuzmuş lan. Üst katın madalyonu mu çıktı, bu nedir? Kristal bilye. He, bilye oynayalım amına koyayım. Gidip üst kata takacağım. Ne oluyor? Yaratık. Ulan ne ki şifreyi çözdü orospu çöz. Ne istiyorsunuz benden abi? Ne istiyorsunuz ha? İşte asıl öyle vurma şimdi başlayacak. Şu yatak odasına bir girelim. Hızlı ol hızlı. Hadi be, yatak odasında böyle uzanmış bikiniyle bekleyen beni normal bir insan olsun ya.
Tabii efendim.
Her yarrağıma bir şifre koymayın be. Ulan şu şifre huyunuzdan vazgeçin. Heh. Sonunda be. Ters yapmışız. Kimse var mı yatak odasında? Yatak var. Ben bunu nasıl düşünemem? Şurayı bir araştıralım arkadaşlar. Mühürlü anahtar dış kapıyı açıyor. Aldı gidiyor valla. Abi! <laughs> Geçen bölümde sen gelmiştin. Buna kurşun işle, buna bazuka da işlemiyor. Bak hele. Amına kodum çocuğu, her seferinde beni öyle vurma. Öyle vurma efsanesi gerçek oldu. Öyle vurma. Aa! Öyle vurma. Gene boğazımızdan tutuyor. Sert erkek. Kanın hediyeyi kabul etmiş. Ne karın mı? Bak hele bak. Uf. Ne oluyor lan? O kimdi? Ajan gibi beni geldi kurtardı bak. Abi öyle vurma. Bir şeyler dönüyor olabilir bence. Ben zaten çok iyi bir insanım ya. O kız kimdi beni kurtardı? Yeminime şimdi var ya. Hem güçlü hem beni kurtaran kız mı? Bir işler dönüyor olabilir ha. Bölüm sonu. Evet arkadaşlar, bir bölümü daha bitirdik. İkinci bölümü. O adam gene geldi. Gene bizim boğazımızdan tuttu mutlu. Ya bak, ben biri yatak odasında öyle boğazımı tutsa onun sonu olur. Ama adam çok güçlüydü. Ne yapayım yani? Ben karşılık veremedim. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.